Ben de şöyle yaklaşıyorum buna. Bazen yetişkinler kendilerine zaman ayırmakta zorlanabilirler ya da bu hengamede, çünkü yetişkin olunca garip bir şekilde hep bir bahanen olabiliyor. Ama her konuda bir bahanen olabiliyor. Kimse ona dokunmazken hareket ediyor, yüzüyor, eğleniyor, oynamaya başlıyor. Hani bu kısmını çok keyifli buluyorum açıkçası. Çocuk hayatı boyunca kendini değerli hisseder. Hep değerinin bilindiği, bu dokuyu tanıdığı yerlere gider. Yani her gün
Bebekler için İstanbul'un bu karmaşasında bir spa açtınız. Yetişkinlerin bile koşturmacadan vakit bulamadığı bir şehirde bebeklere spa lüksü sunmak size ne hissettiriyor?
Uzmanlığım bebek, çocuk, ergen gelişimi. En çok hani 0-18 odaktayım. Ama 10 yıldan fazla oldu bu mesleği icra etmeye devam edeli diyeceğim. En temel konu aslında yeni doğan ve bebekler evresi ve en çok da es geçilen yer burası aslında. Yani bizim ülkemizde özellikle şu çok var. Büyüyünce geçer, büyüyünce olur. Büyüyünce hiçbir şey geçmiyor aslında. Yani bu gelişim gerilikleri, gelişim etkilenmeleri, aile krizleri hepsinin totalinde 0-6 ay ve 0-1 yaşta çok gergin, mutsuz, kolik, gaz sendromları bir sürü şey yaşayan bir çocuk var. Bir yaşından sonra böyle bir problem görmüyorsunuz. Artık geçiyor ama büyüdüğü için geçmiyor. Sorun evrildiği için geçiyor görünüyor. Yani artık o konu başlığında bu sorunu yaşamıyorsun. Çünkü artık bu konu 5 yeni konu başlığına geçiş yapıyor, bölünüyor. Aslında bence ayırıcı yer burası. Spa'yı açarken de burasıydı. Yani özünde hidroterapi var aslında. Yani bebeklerin sıcak suyun içerisinde yüzerek rahatlayıp gevşemeleri, akabinde bebek masajı ile beraber onları böyle pamuk gibi uykuya dalıp dinginleştirdiğinde eve musmutlu bir bebek dönüyor. Ve bir saatlik bu seansın akabinde en az bir hafta boyunca beslenmesi, uykusu düzenli, gülen, bıcır bıcır eğlenen, öğrenen bir çocuk oluyor. Bana en çok ilham veren ve bu gelişim geriliklerini nasıl önleriz konusuydu aslında buna bana kapı açan konu başlığı. Dolayısıyla ebeveyn olmaya karar verdiğinde çocuğun bakımı çok önemli bir şey. Önce yetişkinin kendiyle ilgilenmesi gerekiyor. Sen mutluysan, sen uykunu almışsan, senin karnın toksa bir de çocukla çok iyi ilgilenebilirsin. Onu çok kaliteli geliştirebilirsin. Ama sen mutsuzsan çocuğa da zaten sende ne varsa onu aktaracaksın demek. O yüzden ben de şöyle yaklaşıyorum buna. Bazen yetişkinler kendilerine zaman ayırmakta zorlanabilirler ya da bu hengamede, çünkü yetişkin olunca garip bir şekilde hep bir bahanen olabiliyor. Ama her konuda bir bahanen olabiliyor. Ama şunu seviyorum. İnsanlar kendilerini ihmal etmeye yatkın olabilirler. Buna bahane üretebilirler. Ama çocuklarına değil. Dolayısıyla belki hayatı boyunca hiç masaj deneyimi ya da spa deneyimi olmamış bir yetişkin olabilir.